Evet arkadaşlar, şu an diğer salmamızdayız. Burada yine sultan papağanları ve Pakistan bebekleri var.
Evet.
İsmail arkadaşımız şu an bize onlar hakkında bilgi verecek.
Şimdi
Pakistan bebekleri çok güzel gözüküyor.
evet, şimdi şöyle anlatayım ben size. Bu Pakistan bebekleri kafeste aslında üretilen ama bizim salmaya geçirdiğimiz, kafeste bakarken elde alıştırmak için kanatlarını filan, bunların özel kesim teknikleri var. Böyle kestikleri için birkaç tanesinin şu anda kanat ve kuyrukları yok. Sebebi de şu, bilinçsiz bakımdan bunları küçük kafeslerde bakmaya kalkıp ele alıştırmak için kanatlarını kesmişler. Biz tabi buraya aldığımızda mecbur o kanatlarını, kesik kanatlarını çekmek zorunda kaldık. Yakında kanat ve kuyrukları çıktığında daha da güzel olacak. Ve kanadı kuyruğu olanlar da var burada. Ve bir de şöyle bir şey göstereceğim. Burada bir de mutasyon bebeğimiz var. Sarı koca kafa dediğimiz mutasyon bebeğimiz. Bunu da yanlış bakımdan dolayı kanatlarını kesmişler. Biraz bizim burada yabanileşti tabi. Çünkü biz pek el vurmuyoruz.
Mutasyon dediğimiz olay ne?
Şimdi mutasyon dediğimiz olay şu. Normalde doğada bunların ana rengi yeşil. Aynı şöyle gördüğünüz gibi. Bunlar ana renkler. Yani doğadaki normal Pakistanlar bu renk. Ama mutasyon dediğimiz